Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynayacağız. İsterseniz başlayalım şöyle. Girdim arkadaşlar. İsterseniz siz ileri alabilirsiniz. 10 saniye beklemeyin. Tabii bir saniye ileri almayın. Çok şey kaçırırsınız arkadaşlar. Devam edelim. Abi şu camları gıcık oluyorum. Kırasım geliyor ya. Of. Hadi şu camları kırmak istiyorum ya. Neyse. Şöyle bir şey yapalım abi. Bir de şöyle merak ediyorum. Neyse, merak etmiyorum artık. Şöyle şöyle yapıyorum. Şunu şunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Başka bir şey almıyorum. Şunları giyiyorum. Rum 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 rum. Sonra abi buraya girmeyecektim. Abi bir hiç bulaşmayacağım abi. Bir de karanlık karanlık ya. Üf, ben karanlığı sevmiyorum. Karanlıkta Skywars mu olur? Ama karanlığı normalde Survival'da, normal bildiğimiz Survival'da severim. Ama kesinlikle sevmem Skywars'ta. O yüzden hiç önümü falan filan hiç göremiyorum. O yüzden hiç sevmiyorum Skywars'u. Tek chestleri görüyorum. Ana! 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 Lan! Lan şeyin içine girdik. Tamam. Şuraya doğru bir uzayalım. Uza uza uza. Uza. Ya bir koyamıyorum ha. Koydum. Uza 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 uza. Uza. Uza abi, uza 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 uza. Çabuk git abi, git abi. Ne yapacağım, ne yapacağım? Rahatım rahatım rahat rahat. Selamun aleyküm kardeş. Ben gidiyorum. Hiç şey değil. Abi selam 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 selam. Selamlar selamlar. Selam lan. Ne oldu? Ne oldu lan? Selamlar selamlar. Selamlar selamlar. Selamlar selamlar. Abi şimdi atlayalım. Hoppala abi ne çıktı be. Abi ne çıktı be, aferin be. Koçumsun be. Neyse şunları aldık. Şöyle bir yapalım.
Şöyle şunu giyelim, şunu giyelim. Tamam. Şunu nereye atalım? Şunu elimize alalım. Şöyle. <laughs> Ya. Oo, iyi. Çok güzel şeyler çekiyor. Abi şu bloğu alalım. Of abi. Şunları alalım, şunları alalım. Yine yeniden 64'lük bloğumuz oldu. Abi 64, 64, 64. Bıktırdınız 64'ten be. Oh, canım acıdı biraz. Tabi gerçekte sanmayın yani. <laughs> Gerçekten iyi acısı. Şimdi şunu yiyelim. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi devam edelim. Şu pastayı alalım. Adamın kafasına geçirmek için. Şu elmayı alalım. Gidelim. Şöyle alalım. Şunu alalım. Şu tahtayı. Başka ne alacağız ki zaten? Bir dakika, şunu, şu chest'i. Oo, güzel şey çıktı. Of. Hoppala. Lan lan. Abi hileciler burada ya. Hep hileciler ya bunlar. Abi hep hileciler bunlar ya. Neyse, çıkalım şu map'ten. Öldük gene. Abi hileciler var hep ya. Neden hile diye bir şey yapmışlar ki? Şöyle girelim, hoppala. Arkadaşlar kaç saniyemiz var? Kaç saniyemiz var? Göstermiyor ki. Hadi göster, göster. Abi ben hacker değilim. Ha, bu map'te hacker olmuyor nedense. Hiç hacker görmedim map'te. Hop attım. Abi şey attım ya. Ne güzel ya.
Bu niyete var ya. Of. Daha başlamadı. One diyor ya. One one one. O ne o ne o ne o ne o ne? 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Hadi başla başla başla. Ben yeniden başlıyorum. Hemen şöyle daha sıfır olmadan başlıyorum valla. Ne kadar da şeyiz. Caniyiz. Hile yapmadan, hile yüklemeden hile yapıyoruz. Taktik. Aslında bu hile değil, taktik. Adam mantık yapacaksın yani, mantık. Benim sorunum değil. Mantık yapsaydın. Hop şunu giy, şunu giy. Şunu giy. Sonra şunu bırak. Hı, tamam. Şunu giy. Bir sanki biri varmış gibi geldi bana. Neyse galiba yok ama ne olur ne olmaz her an. Her an bir şey olabilir. Bundan dolayı hazırlıklı olmalıyız. Her an bir hileci gelir, gelip beni öldürebilir. Lan ya abi nasıl çıkacağız ya bu karanlıkta? Neyse çıkmaya verelim bu sefer de. Sonra çıkalım. Abi atlayacak mı? Buradan atlayacak mı çabuk? Şuradan iyi bir şey almalıyım. Ya <laughs> gene bok çıktı ya. Ya abi ya. Ya abi güzel bir şey hadi. Abi bok çıkıyor ya. Vallahi billahi bok çıkıyor. Chestlerden bok çıkıyor. Leş gibi ya. Üf, hoppala. Abi, abi ne haber? Ne haber Steve? 3000 Steve. Abi tahta kılıçla mı girişsem? Şuraya gidip zaten orada biri yok ki. Abi çok kafam karıştı ya. Ye. Ya açtığımız gitmiyorum. Ya. Ne oluyor ya? Baka bak. Aha. Aha şey yiyince gitti, elma yiyince. Abicim baka bak.
Lan. Lan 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 lan, burada ne işin var? Lan sen gerçek misin? Lan sen gerçek misin? Ya abi bir de karanlıkta oynamak çok kötü oluyor ya. Üf. Abi ilk kez öldüm ya. Yok böyle bir şey. Bu sefer de bir şöyle bir şey yapalım. Abi ben burayı istemiyorum. Bu map'i istemiyorum. Arkadaşlar biraz durdurup sabah olmasını bekleyeceğim. <sighs> Tamam arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Sabah olmasını bekledim biraz. Sabah yaptırdım daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar sabah sabah güzel güzel adamları çatır çatır yenebiliriz. Akşamları çünkü yapamıyorum. Olmuyor, göremiyorum. Önümü göremiyorum. Nedense. Minecraft öyle bir şey. Keşke önünde de görebilsen. Ama olmuyor işte. Oyun öyle yapmış adam. Bir de akşam olmaması yapmasaydı akşam olmayı adam düşünseydi. Görülüyor mu, görülmüyor mu? Allah! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Sen bir dakika. Lan. Lan. Abi git ya. Öf. Ya öf. Gene aynısı oldu ya. Vallahi kafayı yiyorum, yiyorum, doymuyorum. Hop abi. Hop. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Ya abi ya, delireceğim. Tamam, şunu bir koy. Şu yemeği al. Of, oh, oh, oh. Tavuklar var. Bak tavuk. Allah, düşüyordum. Öyle hatalar sakın yapmayın arkadaşlar. <laughs> Öyle düşme hataları. Benim gibi beceriksiz olmayın. Daha önce mesela düşüyordum. Düşmedim. Ama. Çünkü ben proyum. Neyse. Şöyle bir geçelim. Güzel bir şey çıkmadı ya.
Şöyle atlıyorum. Bir dakika, burada da chest varmış. Tamam. Aa, arkadaşlar zaten 11 dakika olmuş arkadaşlar. 12 dakika oldu şimdi. Bugün Skywars oynadık. Çok güzel bir maç yaptık. Kazanamadık. Olsun. Ama yine de güzel oynadık valla. Çok kötü oynadım bu şeyde. Bu Skywars'ta ama gene de elimden geleni yaptım yani. Burada bu değişik falan derseniz 13.1 yeni çıktı. İsterseniz siz de yükleyebilirsiniz. Android Oyun Club'dan bedava. Paralı hiç uğraşmayın. Paralı maralı Android Oyun Club yazın. Çıksın. Arkadaşlar neyse. Çok fazla konuşmayalım. Bu videoyu burada bitirelim. Bayağı bir olmuş. 13 dakika falan olmuş. Normal zamandan bayağı geçmiş. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.